yirmi üç Nisan özel videosuna hoş geldiniz.
Bugün ne yapmayı planlıyoruz Özkan?
Kedi açmayı planlıyoruz. Hem de buradan da gözüküyor.
Tamam o zaman. Paketi ben bir açıyorum. İçindeki paketleri açıp en iyi Pokemon kartını mı bulmak isteyeceğiz? Tamam o zaman. Ben hemen şuradan açıyorum paketimizi. Bunun ismi ne biliyor musun? Bunun ismi Trainer'ın Muhteşem Ötesi Kutusu. Elite Trainer Box olarak geçiyor. Şöyle bir açalım. Bak içinden bir tane daha Charmander çıktı ha, değil mi? He? Bak bakalım kitapçıkta neler varmış. Yukarı doğru da göster. Kartların hepsi var mı burada? Evet, yukarıdaki elden de görebiliriz. Hemen bakıyoruz. Şu paketlerin hepsini açacağız mı bugün? Hepsini sen mi açacaksın? Evet, o zaman şöyle koyalım.
İkimiz kart göster.
Tabii ki olabilir. Nasıl istersen. Bunları koyalım kenara.
Benim adım da Pikachu.
Pikachu da mı var? O zaman şöyle şunu indiriyoruz. Kartlarımızı rahat açalım diye. Evet. Neler çıkacak acaba? Tut bakalım. Önce şu kod kartını göster. Açıp. Evet. Tamam, göster bakalım. Neler çıkıyor bakalım.
Şu tarafta aç.
Lapras, Houndoom, Karkadet, Claydol ve enerji çıktı. İkinci paketimize geçelim.
Nerede?
Aç. Oradan gözüküyor. Sen aç direkt bak. Kartları burada göster. Ben açayım, sen kalanını devam ettir. Zor açılır çünkü paketler. Gel. Buyurunuz, kartları gösterebilirsiniz. Alın. Önce kod kartını göster. Ver bakalım kod kartını bana. Hı. Çevir ve göster. Koy oraya. Rowlet, Baltoy, Granbull, Malamar, Grumpig, Tynamo, Miraidon E X geldi. Bak bu kart güzel bir kart. Şöyle yapalım. Gördün mü? Miraidon E X. Yani Regular E X diye geçiyor bu kart. Bu da hemen bunun içine koyup kenara ayıracağız. Güzel bir kart çektiniz Özkan Bey. Başarılı. Hemen şunu kenara koyuyoruz. Evet, buyurun sizde.
Alalım.
Evet. Kaçıncı paketimizi açıyoruz? Üçüncü paketimiz mi?
Buyurun. Buyurun Özkan Bey. Şunu ben göstereyim. Hı. Tamam. Şurada koy bakalım. Rhyme. Rockruff. Diglett. Shuckle. Masquerade. Gamşos. Togepi. Sen bu kartı çok seviyorsun değil mi? Ve Charizard E X'i çekti oğlum. Muhteşem ötesi. Special Illustration Rare bir kartımız geldi. Muhteşem. Bu serinin en güzel kartını çektin. Hemen yap bakalım zafer işaretini. Evet, süper bir kartı çekti kendisi. Hemen gösteriyoruz yakından. Evet. Evet, serinin en güzel kartını çektin. Bravo sana. Evet. Toxtricity. Şöyle gösterelim bir daha bakın. Evet. Şunu da göster bakalım. Şunlar sende. Kartı ben gösteriyorum. Evet, devam. Swablu, Glimmet, Talbot, Charmeleon, Excadrill, Pidgeotto, Charmander, Bellibolt, Darkrai geldi. Bravo. Hemen açıyoruz diğer kartlarımızı. Kaç tane kaldı? Buyurun. Kartı ben gösteriyorum. Açtıklarını kenara koy. Evet. Finizen, Larvesta, Fungus, Pidgey. Bakmıyorum ben. Tamam. Neymiş bu? Trevenant, Eelektross, Arven geldi. Güzel kart. Ve Gloom'u çekti. Bu kart da çok güzel bir kart. Bunu da kenara koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Evet. Koy bakalım. Ben açayım bir tane daha. Şu an çok güzel. En iyi iki tane kartlardan ikisini çektin. Hemen deniyoruz. Bunun ismi neymiş bu arada bu serinin biliyor musun? Obsidian Flames. Neymiş?
Gameplay.
Kameraya bak bakalım. Evet. Gözün. Buyurun, ben bunu gösteriyorum. Siz kartları açın.
Evet. Evet. Heatmor. Ninetales. Poltergeist. Bu ne? Bir Shark. Aç bakalım. Tamam. Gene üç tane çok güzel kart buldun. Şunu da açalım hemen. Buyurun, ben şunu göstereyim. Lillipup. Toxel. Charcadet. Parnaviyard. Bakalım bu neymiş? Toedscruel. Solrock. Dugtrio. Cleffa çektin. Bu da güzel. Non-foil. Claydol. Tamam. Son iki paketimiz. İki paketi göster bakalım kameraya. Bir. İki. Evet. Bravo. Hemen çekiyoruz.
Telefon gibi bu.
Ha?
Telefon gibi.
Evet. Şunu ben gösteriyorum. Devamı sizde. Numel. Evet. Diglett. Bu ne? Gamşos. Entei geldi. Reverse Holo Entei geldi. Son paketimizi açıyoruz. Evet, son paketimiz. Nasıl hissediyorsun? Serinin en ünlü kartını çektin Özkan. Şu işte. En bundan daha ünlüsü yok. At ekrana göster bir tane de şu kartı tutup şuradan. Ha, şu tarafa. Evet, şu tarafa doğru getir. Bak şöyle. Heh. Evet, en güzel kart. Charizard E X. Şunu gösterelim. Evet. Son paketimiz.
Okumuyorsun.
Yungoos. Charmander. Dratini. Bronzong. Birthright. Sketcher. Pidgey. Thundurus. Tamam. Gösterebilirsin ekranı.
Güzel birinci kart.
Evet.
En güzel ikinci kart.
Evet. Şunun üstüne koy.
Güzel üçüncü kart.
Evet, koy bakalım üstüne. Tamamdır, bitti.
Bravo bize.
Güle güle diyebiliriz videoya.
Güle güle.
yirmi üç Nisan özel videomuz bitti. Herkese bay bay. Bizi izlemeyi unutmayın de.
İzlemeyi unutmayın.